Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hi-Level TV telefon kumanda nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Hi-Level televizyona uyumlu bir tane ne diyelim telefon uygulaması bulmanız gerekiyor. Bu kumanda uygulaması olarak da karşımıza çıkmakta. Bu uygulamayı hi-level TV'ye tanıtmanızın ardından telefonunuzdan kontrol yapabilirsiniz. Yani telefonunuzu bir uzaktan kumandaya dönüştürmek istiyorsanız yapmanız gereken sadece ilgili kumanda uygulamasını telefonunuzda açmak olacaktır. Tabii bunu ne diyelim hi-level TV'de tanıttıktan sonra telefonunuzu tıpkı bir kumanda gibi yapabileceksiniz. Önemli olan ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmektir. Bu sayede hi-level televizyonunuzu telefon kumandayla yönetebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.